Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın hayalim dediği projeler içerisinde yer alan Gülbahçe Parkı'nın düzenlenmesi için start verildi. Yabancı uyruklular yüzünden vatandaşların rahat rahat vakit geçiremez bir hal aldığı bu parka kütüphane kurulacak. Nevşehir Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından hazırlanan KOP Tematik Cebir Kütüphanesi isimli proje hibe almaya hak kazandı. Nevşehir Belediyesi ile işbirliği protokolü ile Nevşehir Belediyesi Meclis Kararı doğrultusunda Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Gülbahçe içerisinde yüz on bir metrekarelik bir kapalı alan KOP Tematik Cebir Kütüphanesi'nin kurulacağı merkez olarak beş yıllığına tahsis edildi. Milli Eğitim Müdürü Murat Demir, KOP Tematik Cebir Kütüphanesi'nin kurulacağı merkezi yerinde inceledi ve Cebir Kütüphanesi'nin en kısa zamanda Nevşehir'e kazandırılacağını söyleyerek Belediye Başkanı Rasim Arı'ya teşekkür edip şükranlarını sundu. Ayrıca Nevşehir'de eğitim kalitesinin artırılması adına Türkiye'de ilk olacak projeyi hazırlayan Ar-Ge birimine teşekkür etti.